Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizinle birlikte arkadaşlar içecek challenge oynuyoruz.
Evet.
Arkana dön.
Heh.
Ay acaba arkadaşlar hangilerini koysam? Tam üç tane koyacağım arkadaşlar.
Ama e, ama her şeyi yaptığında pipetlerini değişti.
Tamam.
Çünkü anlamam tabii hangi tab olduğunu.
Oy. Tamam.
İnşallah güzel şeylerden koyuyorsundur.
Evet evet öyle. Şöyle.
Aa. Of hadi.
Dur ya.
O saatte bir şey koyulur mu ya?
Heh, şöyle.
Ben bir saniye bile değil hemen koyuyorum bir şey.
Dur dur.
Ayşe abi hep ben e, böyle şey tablarına bakmayacağım. Bir ben bir kardeşim. Biz iki tane olduğumuz için yani.
Şöyle. Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika da bir dakika hadi ya döneceğim.
Dur.
Bir.
Dur Adiş.
Vallahi yirmiye kadar sayıyorum.
Adiş.
Bir.
Dur.
Ya yıkadım mı be?
Adiş seni var ya.
İki.
Açamadım ya.
Üç.
Adiş.
Ya yirmiye kadar sayacağım.
Bak videoyu bozarsan seni mahvederim.
Hmm. Ay.
Hmm. Şöyle.
Allah'ım ne zaman döneceğim acaba?
Ew, sığmıyor, sığmıyor.
Ne sığmıyor?
Dur şunu kendi pipetiyle deleyim.
Tülle oynuyorum Allah'ım. Oyuncak yokmuş gibi de tülle oynuyorum. Af. Şap. Şap şap şap. Döneyim mi?
Dönme ya.
Daha hiçbir şeyini koymadın mı?
Koydum da. Sığmadı, bir dakika. Ucunu kesmem gerekiyor.
Aa! Boncuk ne çene çalıyorsun oğlum? Aşkım diyor. Sen zaten kendin aşkınsın. Saf ya. Boncuk. Bak cevap veriyor efendim diyor. Ne? Susula.
Birazcık daha kesmem gerekiyor arkadaşlar.
Ay.
Hadi ya. Canım sıkıldı. Tülü görmekten bu, bunu aldım, bunu aldım.
Tamam.
Bitti mi?
Şimdi başka bir şey göreceksin ama dur daha dönme, daha bitmedi.
Ya Allah en az. Bitti mi?
Olmadı, bir dakika.
Allah'ım onu.
Biraz daha kesmem gerekiyor.
Arkadaşlar siz burada olmadığınız için anlamıyorsunuz. Benim burada canım sıkılıyor. Şimdi patlayacağım Allah.
Ne yapayım canım, Allah Allah.
Vallahi dönüyor.
Ya dönme bir dur ya. Kesmeye çalışıyorum. Yani ayarlamaya çalışıyorum. Daha doğrusu.
Ben bir şöyle piyano gibi çalayım bari şunlara. Daha dokunma bana ses çıkmıyor gitti Allah'ım.
Bir dakika.
Bunun boncukları çilli herhalde tırnağını geçirmiş. Buraya kim konmuştu ya? Buraya herhalde boncuk konmuş. Bonbon. Tırnağı geçirmiş. Bakayım. Aa şuraya da çil kondu. Çilli bunların içine giriyor ya. Çiloş. Bakayım. Görünüyor mu? Aa yok. Ay. Ne diyorum ben, boncuklu çili mi salonuk Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım bir şey pıt pıt diyor ama. Bir şey açılıyor kapanıyor. Allah'ım ne açılıp kapanıyor, bir şey mi koyuyor? Çiçek bir şey koymuyor mu acaba?
Ne saf ya.
Allah'ım. Ha. Ulan bu bize şişiriyor. Balon mu şişiriyorsun lan?
Dur şuraları topluyorum.
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti de dur şuraları toplayayım.
Ben de. <laughs> Sonunda.
Hadi.
Aa, aa. Hangisinden içsen? Hadi. Ay gitti pipet ya. Kaldı da öyle iç.
Görmesin arkadaşlar, ben şöyle durayım.
Ay bu ne? Ey. Hmm.
Çünkü arkadaşlar kameradan görüyor. O yüzden ben böyle dönüyorum.
Hmm. Yok be, görmüyorum be. İyi bu ne be?
<laughs> Bilemedi.
İçmek daha istemiyor. Ee, zaten siyah görünüyor. Hiçbir şey görmüyorum ki ben. Çıksana arkadaşlar nasıl yaptığımı görsün. Görünmüyor bile. Hmm.
Hadi.
Ay bu şey
Evet arkadaşlar gerçekten de gözükmüyor. Kapkaranlık gözüküyor.
limona benziyor, limon tadına.
Ama ne?
Limonata. Limonata.
Y- e, diğerini de şey yap. Yerlerini de iç.
Sadece üç kere alabiliyorsun. Üç kere alabiliyorsun. Tamam, daha alamıyorsun. Bir.
Kefir.
Ama neyli?
Eee e, dutlu böyle.
Mutlu. <laughs> Sadece e, şeyli mi diyorsun?
E, aha.
Dutlu mu diyorsun? Tamam. Yere.
Bu ne lan?
Ne biliyorum be Yiğit?
Gelmiyor ki. Ya hiç bir şey gelmiyor be, Allah Allah.
Hiçbir şey gelmiyor mu gerçekten?
Hiç.
O zaman bir gözünü kapa, ben sana şey olarak içireyim.
Tamam.
Kapa.
Hadi.
Dur. Ben içireceğim sana.
Tamam. Muzlu süt.
Tamam, bunu bildi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, sadece şu muzlu sütü bile bildi. Bunu bile bildi sadece.
Oo, bunun tadı çok güzel. Ay, ben bunu mu içmişim?
Bu Didi. Didi limonatalar.
Bunun tadı çok güzel.
Tamam, onu çıkaralım, öyle iç.
Ah, çok güzel tadı ya.
Tamam, hadi sıra bende. Arkadaşlar.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben koyayım. Heh.
Şey, ay şunlar, şunlar açılmıyor.
Bunlar mı?
Aha, onlar açılmıyor.
Hmm. Tamam. Tamam sen kapat.
Onları videoyu durdurup öyle şey yaparsın.
Ha. Hmm. Çok güzel. Bir dakika arkadaşlar. Şu pipetleri alayım.
Acaba ne koyacak arkadaşlar? Çok merak ediyorum.
Huhu.
Arkadaşlar benim dikkatli olmam gerekiyor, yoksa e, ceza var, acı biber.
Uuu, bu ne?
Bu ne? O ne be?
Her yerim, her yerim battı vallahi.
Oh iyi oldu. Oh canıma da değsin. Oh. Hadi ya. Sen gerçekten çok sıkılıyormuşsun. <laughs> Anladım. Perdeyle oynamak ne sıkıcıymış ya.
Ya.
Senin ne yaptığını çok merak ediyorum.
Dur şimdi görürsün yaptığımı.
Dışarıya da göremiyorum ki, perde kapalı.
Arkadaşlar. Ay.
Anne görebiliyor muyum? Aa yok, göremiyorum. Neden ben bir şey göremiyorum. Dışarıyı da göremiyorum, bembeyaz.
Dur bir dakika.
Evet arkadaşlar. Birinci tamam.
Daha birinciyi mi yaptı?
E ne yapayım? Taştı taştı vallahi taştı vallahi.
Ne taşıyor lan? Eee, ya canım sıkılıyor. Kaç çabuk ol.
Dur.
Ee, bir şey içmek istiyorum. Boğazım gitti şu an arkadaşlar. Hadi. Bak
Ne yapayım?
ya bir şey gözükmüyor.
Gözükmeyecek zaten.
Hadi. Çok sıcak.
Evet arkadaşlar ikinci de tamam.
Hala ikinci, hala ikinci mi?
Aynen.
Hadi.
Taşma. Oh. Güzel. Ne güzel hallettik.
Ay bir şeyler açılıyor, açılıyor, açılıyor. Hadi.
Dur.
Bir.
Dur ulan.
İki.
Dur.
Üç. Döndüm.
Tamamdır. Ben de şunu geçeyim.
Merak ediyorum. Ey bu ne ya? Kola bu kola.
Geç. Tamam.
Bu ne be? Kefir, sen onu içiyorsun.
Hı?
Sen onu içiyorsun. Bir tane daha kefir almıştık.
Geç.
Hatırladım. Çilekli kefir. Bu ne ya?
Aa, iç iç bitmez vallahi. Hı.
Çok iğrenç bir tadı var. Didi.
Ulan hepsini de bildi ya.
Kim? Ay. Ay şu kefir çok güzelmiş kız, çilekli.
Hadi hadi.
Dur.
Arkadaşlar biz iki dakika videoyu durduruyoruz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ay ben döneyim bari arkamı.
Dön. Allah'ım sana geliyorum.
Az bu arada kola taşmıştı, onu söyleyeyim.
Kola mı?
Evet, her yer, her her yerim battı vallahi.
Belli dökmüş her tarafı arkadaşlar.
Ya tüylü oynamadan ne kadar sıkıcı ya, bin kere söyledim vallahi. Allah'ım.
Bence senin nickini söyleyesin şapşik.
Tamam işte. iki bin tane söyledim.
iki bin mi? Hala iki bin diyor ya.
Daha şaka güzel. Ama iki bin olabilir yani.
Annem
Au!
Ne oluyor lan? E, oldu tamam.
Şimdi. Allah. Bi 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 bi. Of. Ne oluyor lan pis değil birisi. Pis pis yaptın herhalde.
Hı. Tabii.
Pis diye ses geldi. Pis pis pis. Bak bak. Boncuk sen burada olsaydı seni böyle alırdım, tamam mı? Böyle böyle yapardım. İkini, ikinizi de şuradan şöyle alırdım, tamam mı? Şöyle yapardım. Sonra ikisini de böyle katardım ağzıma vallahi. Çok tatlılar ya. İkisini de yiyeceğim. Zaten kendileri tatlı.
Tamam. Biraz şey oldu.
Allah belanı. Ulan bu Didi Didi. Meyve suyu şeftali. Allah belanı versin.
Ne?
Ulan kefir kefir.
Yanlış.
Muzlu kefir.
Yanlış. Muzlu kefirimi aldık biz.
Ya muzlu fan işte ya.
Bildin. Çak.
İçlerinde en güzel buydu bence. Diğerleri...
Hadi. Şimdi.
Vallahi bilmişim, billah bilmişim.
Şimdi sıra sende.
Hadi geç bakalım.
Arkadaşlar şimdi ben gidiyorum.
Evet. Şimdi üç tane ve üç tane şeyimiz kalmış. Şunun bir tadına bakmak istiyorum arkadaşlar. Karşıma şey yapmadan önce. Bir durun arkadaşlar.
Neyin tadına bakacaksın ya?
E, bir tane şeyin tadını merak ediyorum. Onun tadına bakacağım.
E ben bakacağım ha. Allah Allah.
Dur dur. Dur bir kere ben bir bakayım.
Kız.
Ay Allah'ım, nasıl bir tat bu?
Ya hadi. Ya hadi. Bak bitirme içecektir, ben içeceğim.
Tamam tamam.
Ya hadi sene be.
Tamam dur dur.
Annem hala içiyor.
İçmiyorum.
İçme. Bak hala içiyor.
Gaz!
Bak içiyor.
Allah bir daha dur. Kız dönme Allah seni yapma ya.
Ama içme ya. Bitecek.
Tamam.
Huu.
Bak hala açıyor.
İçmiyorum be. Saf. Koyuyorum.
Allah Allah, çok garip. <laughs> Ay camımı mı açsam acıktım ya. Hadi ya.
Dur.
Dedim.
Ee,
Ne? Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim. Hadi ya.
ee, önce ben sana bir tat yapacağım. Sonra sen diğerlerini şey yapacaksın. Ama gözü kapalı dön önünü.
Tamam.
Dön. Dön dön. Bak gözün kapalı, tamam mı?
Tamam.
Geliyorum şimdi, içeceksin.
Ay ne içiyorum acaba, ne ya? Çilekli süt.
Bildi. Hadi diğerlerine bak.
Fanta.
Tamam.
Niye gelmiyor bu be? Bu ne lan? Lan
Şey gibi.
öyle.
Bilemedi bilemedi. Arkadaşlar size şöyle bir yakından böyle yapayım. <laughs>
Bilemedim.
Allah bilemedi. Aa. Tamam onu bildin, onu bildin, o, o Fanta. Bu ne bu? Bu ne?
Bir kere daha tutayım mı?
He?
Bir kere daha.
Tamam. Ama bak bu son.
Tamam. Çikolata mı ne?
Hmm, bilmem. Acaba ne?
Çikolatalı bir şey. Çikolatalı süt, süt. Yani böyle değil. Daha farklı bu ya.
Ya hadi ya. Ay şimdi onun içine boğacağım şimdi seni ha.
Tadı çok güzel.
Bir kere ben içeyim.
Fan! Çikolatalı fan! Oo çok güzel arkadaşlar, tadı çok güzel.
Evet. Ya bir kere ben içeyim. Kız benim içtim. <laughs>
Ne? Allah belanı vermesin ya.
Ben içtim be. <laughs>
Ver şunu ya.
Dur dur daha diğerlerini şey yapacaksın ya, hiç açılmamışlar var. Hadi bitmedi daha.
Harika.
Arkadaşlar biz şuraları falan toplayıp e, geliyoruz. Daha şimdi bunları koy. Buralar e, şey buna koyacak arkadaşlar. O zaman biz geliyoruz.
Aa bu sıkıştı ya.
Dur. O zaman biz geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi sıra ben. <coughs> Ay kendime kaçtı.
Allah.
Ben
Allah seni ne
ne yapıyorsun?
Allah burada kelebek mi?
Şimdi Elimi
Yuh yuh bunu bitirmiş ya. Yuh.
Neyi? <laughs> Neyi bitirmiş?
Allah seni yapma ya.
<laughs> Neyi bitirmiş? <laughs>
Ee, kefir. Evet ben bitirdim.
Kardeşim bunu hiç sevmiyor.
Çünkü tadı çok güzel.
Bunu hiç sevmiyor arkadaşlar kardeşim.
Neyi seviyorum lan? Neyi sevmiyor? Ben her şeyi seviyorum.
Söylemeyeceğim.
Tabii en sevdiğim içecek ise ayran.
Ee, her şeyi seviymiş. Ayranla maalesef unuttuk almayı Canışko.
Hmm.
Dur arkadaşlar ben ben şöyle yapayım.
Ay.
Ay gitti.
Bak o didilerden ikisinden de koyma çünkü onları kaç kere koyduk. Onları koyma hakkımız ikişer tane vardı.
Biliyorum. Ay gitti hemen. Neyse kardeşim onu çıkartır. İçer.
Ne gitti ula?
Hı?
Ne gitti ben çıkarayım?
Gezmeye gitti.
Ne?
Ne?
Kim gitti ula gezmeye? Koronavirüs var. Kim gelecek gezmeye?
Evet. Arkadaşlar son bir tur daha yapıyoruz. Ondan sonra videoyu kapatıyoruz.
Arkadaşlar bu son benim yapış. Ee, sonra dur kapatıyoruz videoyu.
Hayır, sonra ben bir daha yapacağım. Ondan sonra kapatacağız videoyu.
Hmm.
Arkadaşlar kardeşimin hiç sevmediği görüyorsunuz. Orada.
Ne ola?
Üç kere alıyorsun.
Bu çilekli.
Ama ne?
Kefir.
Tamam. Az kaldı arkadaşlar.
Ee, Fanta bu.
He?
Fanta.
Evet arkadaşlar daha bundan şey oldu. Bakalım diğeri.
Asitli.
Hadi diğeri.
Hmm. İnşallah bu sevdiğim şey.
<laughs> Dokun dokun. İç iç.
<laughs>
İç iç. Oh ben şurada oynayayım.
Hmm.
Ne oldu?
Hmm. Asitli asitli.
Ama ne ne? Hayır.
Coca-Cola.
Hayır.
Ya acı acı.
Ne acısı be? Arkadaşlar kola acı mı olur ya? Asitli olur. Bildiğimiz kola yani. Ben vallahi kolayı çok seviyorum. Hmm.
Oh.
Çok güzel. Tamam hadi.
Oh kefir canım.
Allah'ım yarabbim bu ne diyor ya?
Ne diye?
Arkadaşlar duyuyor musunuz ne dediğini Boncuğun? <laughs>
Tamam da da onu koymamışsın hiç açılmamış.
Tamam hadi. Hadi sıra sende.
Tamam.
Geç geç.
Ay, ya böyle gözümü kapatıp öyle yapayım ya.
Ama hiç açmayacaksın.
E bak böyle gözüm açık ama böyle.
Tamam aşağıya bak.
Komik. Şeye bakayım, aşağı bakıyorum.
Tamam.
Şu nerede şurada?
Yine kışkırtma yapayım mı? Kapat.
Tamam.
Bakma.
Bakmıyorum.
Arkadaşlar bu boş boş. Dur. Bakma.
Bakmıyorum be, ellerim sadece burada.
Getiriyorsun kanım kanım, çek şu ellerini şuradan.
Ellerim sadece burada be bak. <laughs> Tamam. Bu ne lan? <laughs> Bakayım şuralarda bir yerlerde.
Hadi. Çek şu ellerini. Sinir etme insanı ya.
Bakayım şuralarda bir yerlerde bir şey var mı?
Allah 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 Allah. Allah. Ya şey.
Tamam tamam. <laughs>
Sinir etme insanı yani.
Yani. Allah'ım ya.
Tamam içebilirsin.
Şuradadan başlamak istiyorum. Ve dur bir dakika. Ay. Aa, bu niye gidiyor? Hmm.
Hadi. Ne?
Şeftali mis gibi şeftali valla.
Evet hadi.
Hı. Ay alamadım. Lan gelmiyor, bu ne ya? Ih, çok da pis kokuyor.
<laughs>
Yani bu ne? He? He, seni bitirdin çevirdin mi? Allah seni yapmıyor. Ay bak bu sayılmaz, onun yerine.
Sana bir kışkırtma yapayım.
Onun yerine başka bir şey koy, ay sayılmıyor.
Daha daha gözünü kapat koy.
Tam da şunu çıkayım.
Arkadaşlar kışkırtma yaptım.
Muzlu fan. Bu muzlu fan. Bu da ne diye bakayım?
<laughs> Şeftali şeftali meyvesi.
Şeftali meyvesi.
Hadi. Gel kafa gözünü koyayım buna. Arkadaşlar benim içtiğim bu şeyi koydum. <laughs>
Bitmiş mi? Hadi be. Ay şuralarda bir yerlerde bir şeyler olacaktı.
Allah.
<laughs>
Çek şu elini.
Şuradan gözüküyor mu acaba? Tabii bilmiyorum.
Hadi. Bak koyuyorum.
Aa, vallahi gözüküyor. Aa! Ne oluyor lan?
Heh, koydum.
Heh. Ay Allah, <laughs> alamadım.
Ne?
<laughs> Bu ne lan?
Sen hiç sevmediğin bir şey.
Bir de.
Allah yani nasıl biliyorsun ya?
Salla hem de. Iy.
Hadi bak son bu kaldı arkadaşlar, hiç açılmamış.
Hangisiydi ya?
Şöyle.
Benim sevdiğim bir şey yok mu ya?
Hadi Allah.
Ay çok pis ya.
Ne yapıyorsun acaba? Öğrenebilir miyim? Hadi geç.
Ama çok iğrenç.
Arkadaşlar şimdi karşım buraya geçiyor. Ben oraya geçiyorum ve karşınızdayım.
Hayır, bu kadardı.
Tamam mı? Bunun hiç tadına bakmadık.
Ha iyi tamam.
Allah Allah. Bunu bak, onu koy.
Bir tane aç açamadık arkadaşlar. Tamam.
Ha, önümü dönecektim.
Son turumuz arkadaşlar bu.
Görünüyor mu acaba? Şöyle bir baksam.
Şöyle.
Allah görüyor.
Gözüküyor işte.
Hadi.
Ne?
Aa, bir şeyler yerleştiriyor vallahi. <laughs> Aman yani. <laughs> Nerede? Göremiyorum ki.
Göre, görüyorum diyor bir de göremiyorum diyor ya. Sen kararsızsın ya.
Bant var.
Kız.
<laughs> Bant var, göremiyorum, göremiyorum.
Ya hadi.
Bitti mi?
Hayır bitmedi daha.
E hadi daha.
Tamam.
Boncuk neredesin? Aşkım. Bombol. Bombol. Oğluşum. Aşkım. Canım. Aşkım. Kiloş. Ol kızım. Allah'ım oğluş diyorum ya. Kızım gibi kızım. Hadi. Ya açıyor mu Allah gözümü ya?
Dur dur. Hmm.
E o şey fanlardan falan koymuyor. Onlardan kaç kere koyduk.
Koydum valla.
Onları koyarsan sayılmaz.
Koydum.
O zaman açıyorum gözümü ya.
Hayır dur.
O sütten koy. Sütü koy.
Sütü ben sana içireceğim.
Tamam.
Tamam hadi.
Hadi.
Dur. Zaten bunu biliyorsun, çikolatalı süt. Tamam işte ana dur be.
Ya.
Hadi iç diğerlerini.
Çikolata sütü.
<laughs> Ama arkadaşlar asıl kışkırtmaya gelecek. Kışkırtma yaptım sana ama ikisinden birisinde.
Ya dedi bu ya. Allah Allah.
Ay acaba tadı nasıl oldu onun ya? Iy, çok iğrenç bir tadı vardır ha onun şimdi.
Ne?
Ne? Çikolata sütlü çikolatalı falan karıştırdın değil mi?
Evet. <laughs> Bakayım tadı nasıl olmuş, çok merak ettim ya. Tadı bir garip olmuş. <laughs>
Benden intikamını aldı.
İntikam böyle alınır. Yes. Hadi gel merhaba. Bay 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 diyelim arkadaşlar. Şöyle bir tane daha.
E yani bunu da yapsın yani, öyle değil mi ya?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şöyle biraz aralım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.